Merhabalar arkadaşlar. Ebeveynlikle ilgili dizim çok tutmuş. Bunu anlıyorum güzel yorumlarınızdan. Birkaç hafta daha devam edeceğiz. Biraz detay vermeye çalışıyorum. Soru yorumlarınız da benim için çok çok kıymetli. Bunu biliyorsunuz zaten. Güzel yorumlar yapıyorsunuz, sorular soruyorsunuz. Özelden de işte genel olarak sayfadan da güzel yorumlarınızı alıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi bu haftaki konumuz geçen hafta sonu belirttiğim üzere ebeveynlikte beklentiler ve sınırların açıkça konuşulması. Kim arasında? Ebeveynler arasında. Yani anne ile baba arasında beklentilerin ve sınırların açıkça konuşulması. Sessiz kalmak arkadaşlar anlaşmak değildir. Bir şeylerin üstüne örtmek anlaşmak değildir. Daha sonra daha büyük sonuçlara yol açabilir. Şimdi bana gelen danışan yorumlarından beni anlasın istiyorum ama bunu ona söylemiyorum. Tatsızlık olmasın diye söylemiyor tabii. Ama ne oluyor? O kişi, söylemeyen kişi birikiyor. Ebeveyn olduktan sonra bir çift olarak ihtiyaçlarınız, duygularınız ve beklentileriniz tabii ki değişecektir arkadaşlar. Çoğu zaman bu değişimleri ne yapmazsınız? Konuşmazsınız. Bu doğru bir şey midir? Değildir. Zaten bu paylaşımın amacı da o. Şimdi partnerinizin bunları niçin söylemezsiniz? Partnerinizin bunları anlamasını beklersiniz. Halbuki anlaşılmak tahmin etmekle değil, ifade etmekle gerçekleşen bir durumdur. Yani siz anlatmadıktan sonra karşınızdakinin tahminine bırakamazsınız. Konuşulmayan beklentilerin sessiz yükü olacaktır. İşte mesela örnek vereyim. Ne gibi yük olacaktır? İşte bu gece sen kalksaydın. İşte her akşam ben, her gece ben ilgileniyorum bebekle, bu gece sen kalksaydın. Evde biraz daha aktif olmanı bekliyorum. İşte benim de ayrı bir zamanım olsun, kendime ayıracak zamanım olsun istiyorum gibi bir takım sessiz yükler oluşur. Peki bu sessiz yük, beklentiler yani konuşulmazsa neler olur? Kırgınlık olabilir, Ondan sonra suçlama olabilir. Yani birikip birikip o kişi, konuşmayan kişi sonuçta işte ben susuyorum ama sen beni anlamıyorsun diye suçlama olabilir. Pasif agresif davranışlar olabilir. İşte karşıdaki şaşırır, şimdi ne oldu ki bana bu şekilde davranıyor. İşte söylesem bile işe yaramaz ki gibi yanlış zihin okuma sonuçları ortaya çıkar. Şimdi ebeveyn bir çiftim, danışanım, çift danışan. Kadın bana dedi ki her şeyi ben yapıyorum. İkisini birlikte alıyorum önce, sonra ayrı ayrı alıyorum. Ve kadın erkeğin yanında her şeyi ben yapıyorum dedi. Ne dedi erkek biliyor musunuz, erkek danışan? Ama benden hiç yardım istemedin ki. Sonuç, beklentiler söylenmediğinde yük, söylendikçe ne olur? Paylaşım olur. Yani söylenmesi, beklentilerin söylenmesi gerekir. Şimdi sınır koymanın önemi, yani görev dağılımında sınır koymanın öneminden biraz bahsetmek istiyorum. Sağlıklı olan sınır şudur arkadaşlar. Ben bunu yapabilirim. Sağlıksız olanı ise ben biraz kendimi sıkarsam her şeyi yapabilirim. Ama sonra içten içe de öfkelenirim. Şimdi beklentileri ve konuşmaları dilinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu da çok önemli. Şimdi doğru olan konuşma şudur arkadaşlar. Bu hafta kendimi yorgun hissediyorum. Bebeğin akşam rutini için senden destek istiyorum. Üstlenebilir misin? Yanlış olan ise benimle ilgilenmiyorsun artık. Benle ve bebekle ilgilenmiyor. Burada bir suçlama var ve sen dili var. Sen dilinden hep kaçıyoruz ya. Ben dilinde ben kendimi yorgun hissediyorum. Doğru olanı söylüyorum. Lütfen bana hiç değilse bu hafta geceleri bebeğin rutinini üstlenerek destek olabilir misin? Hatta olabilir misin bile yanlış. Daha önceki paylaşımlarımda söylemiştim. Olur musun? Olabilir misin de bir zaruriyet yok da işte olabilirsin de olmayabilirsin de ama olur musun da lütfen ol anlamını taşıyor. Olur musun diyeceğiz. Doğru olan, birlikte zaman geçirmeye ihtiyacım var. Benimle vakit geçirir misin?
Gibi. Şimdi konuyla ilgili bir egzersiz yapalım gene. Ve bir sessiz beklentiler günlüğü hazırlayalım. Bir gün boyunca içinizde kalan 3 beklentiyi yazın. Ve bu beklentiler yargısız, net, olumlu bir dille yazılmalıdır. Yani sen dili kullanılmamalıdır, suçlama olmamalıdır, yargılama olmamalıdır. Net, ne bekliyorsunuz? Sadece bunu 3 tane beklentiyi, gün boyu beklediğiniz 3 beklentiyi buraya not alın. Akşama bu 3 beklentiyi eşinizle paylaşın. Hedefiniz anlaşılmayı çok istemek ve buna açık olmaktır. Yani yardım istediniz ama işte istedikten sonra yok yok canım ben bunu yaparım diye üstlenirseniz eşiniz de bunu sizin yapabileceğinizi düşünüp bu işi size bırakacaktır. Gene birikip öfkeleneceksiniz. Arkasında durmak, buna açık olmak, desteğe açık olmak da çok önemlidir. Sadece desteği istemek önemli değildir. Desteğe açık olmak da çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi danışman notu diyorum. İyi bir iletişim tahminle değil, açık konuşmayla sağlanır. Yani iletişimin temel şartı açık konuşmaktır. Beklentiler eğer konuşulmazsa kırgınlığa, şimdi tamamlayacağım kaydımı ve bir özet notumu çok önemli. Beklentiler konuşulmazsa kırgınlığa, sınırlar doğru çizilmişse ne olur? Yüklenilen tarafa tükenmişliğe neden olur. Sevgi yalnızca açık ancak doğru şekilde konuşmayla ve bu konuşmanın cesaretiyle güçlenir. Tabii konuşmak da cesarettir. Yani işte ben bunu isteyeceğim ama karşı taraf verecek mi? Eğer sizin böyle bir desteğe ihtiyacınız varsa anne olarak, baba olarak bunu adil olarak paylaşma isteğinde bulunabilirsiniz. Şimdi çok önemli bir konu haftaya ebeveynlikte zihinsel yük ve dengeli paylaşımı. Yani esas zihinsel yükün ne kadar önemli olduğunu, fiziksel yükten de daha yorucu olduğunu, fiziksel yük neticede uyumakla, dinlenmekle geçebilir ama zihinsel yük maalesef oldukça meşgul edicidir. Uyurken de düşünürsünüz. Bu nedenle bununla ilgili güzel bir paylaşım yapacağım haftaya. Lütfen beni takipte kalın. Sizi çok seviyorum. Üsküdar'dan selam ve sevgiler efendim.